Merhaba arkadaşlar. Gökhan'la Asaf'la birlikte, yani zaten ikimiziz. E, kutuyu açmıştık ama şey Asaf dur.
Tamam.
E, kutuyu açmıştık, video çekmiştik ama e, yemin edeyim ki şey oldu. Ses gelmedi. Bu sefer size göstererek yapacağız. E, Asaf şimdi tutabilirsin. Bir dakika.
Tamam. Sen tableti kokunca ben kokayım ha.
Biz de dur.
Ve
Evet, çok iyi olur. Bir dakika. Ee, Asaf oradan bırak. Yerde olsun. Dur, tamam.
iki kat su tableti suya bırakayım be.
Dur. Ee, şöyle yapalım. Dur. Asaf oradan bir şey tutsun ya. Bay oradan bir şey tutsun. Ee, Kardiyon salıyorum adlarını. Teker Galadion. Tosu, tosu yok. E, bu kesin bu bunlar sahtedir diye düşünüyorum. Mibonsi, Getux, Pavmont, Tradition, Ion T H, Ion Tekatiç, Dım tamam.
O su kat bende vardı. İki su kat bende vardı.
E, Grados, Makedonise, Turkix, Speedrings, Transit, um, Kila, Kratos, Slowpoke, Armoruke, um, King Banking, Kilometre, Facial, Cardofit, Speedots, Mridon, Spielums, Kravet, Makedonsene, Vilons, bir dakika, Springs, Palmots, Bonsings, Whoopings, um, Rapunzel, Miabuna, Yurpix.
Birazcık ben konuşayım be.
Bir dakika Asaf, biraz tut bence bunu. M C P Dogs, C P Dog, bu ne? Bir dakika. Bunlar sahte. Kesinlikle sahte. Cardino.
Kika sana oyuncak yaptım.
Ben, dur bir dakika. Bananete, Dupineta, Spernita, Ma, Maf, Dur. Mafile teşekkür edeyim. Samantha, Asaf kamerayla oynama, kamerayla oynama.
Tamam.
Çay saat göstereyim.
Tamiydi.
Çok güzel.
Evet.
iki yüz yirmilik Samantha, Grand Thanks, um, Mafile, Makedon Sena, Spidox, Selafis, Uyan Thanks.
Oy.
Um, abone olmayı unutmayın ama abone olmak zorunda değilsiniz. Görüşürüz.
Ve benim videoma katılırsınız. Ve bye bye.